Futbol artık sadece topun peşinden koşulan bir oyun değil, kariyerle birleşmiş bir servet hikayesi. Eskiden en çok gol atan kim diye bakardık, şimdi ise kim daha çok para kazanıyor diye merak ediyoruz. Peki bu işin zirvesinde kimler var? Hadi gelin birlikte bakalım. Birinci sırada tabii ki Cristiano Ronaldo var. Kendisi sahadan yıllık iki yüz yirmi beş milyon dolar, sponsorlardan ise elli milyon dolar kazanıyor. İkinci olarak Lionel Messi geliyor. Tabii ki Messi mi Ronaldo mu tartışmasının sonucunu bilemem ama parasal olarak Ronaldo daha önde gibi görünüyor. Messi de sahadaki performansıyla yıllık yüz otuz beş milyon dolar, sponsorlardan ise yetmiş beş milyon dolar kazanıyor. Sonrasında Karim Benzema geliyor. Yıllık kazancı totalde yüz beş milyon dolar. Çocuk, büyük, fark etmeksizin ağızlardan düşmeyen bir isim daha. Mbappé. Mbappé yılda doksan ila yüz on milyon dolar arası para kazanıyor. Bir de son olarak Neymar'dan bahsetmek istiyorum. Neymar'ın ise yıllık seksen dört ila yüz on iki milyon dolar kazandığı biliniyor. Zaman zaman bu ücretler tabii ki değişiyor fakat bu işin en iyileri olarak hep merak konularımız arasında olacaklar. Sizin bunlar arasında şaşırdıklarınız oldu mu? Yorumlara yazmayı unutmayın.